Merhaba çocuklar, nasılsınız? Öğretmenim okulumuzu çok özledik diyen seslerinizi duyar gibiyiz. Biz de her sabah ilk teneffüs saatinde rehberlik servisine gelip cıvıl cıvıl günaydın öğretmenim diyerek yaşantılarınızı paylaşmanızı, sizi dinlemeyi ve sizleri sevgiyle sınıflarınıza uğurlamayı çok özledik. Şunu unutmayın çocuklar, biraz sabredeceğiz. Ne kadar dikkatli ve tedbirli olursak okullarımıza kavuşmamız o kadar çabuk olacak. Sevgili çocuklar, şu an fiziksel olarak okulda olmamanız sizlere okulun kapalı olduğunu düşündürmesin. Dersler hızla devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığımız EBA uygulamasıyla uzaktan eğitim kapsamında geçmişte öğrendiğiniz bilgileri unutmamanız, yepyeni bilgiler edinmeniz için birbirinden değerli etkinlikler, sunumlar hazırlamakta. Böylelikle farklı öğretmenlerin de yepyeni anlatımlarını dinlemiş olacaksınız. Ayrıca kendi öğretmenleriniz de sizler için gerek EBA'da gerekse farklı iletişim kanallarıyla çeşitli sunumlar, etkinlikler paylaşmakta, ödevler vermekte. Sizin ödevlerinizi dikkatle yaptığınıza inanıyoruz. Çünkü planlı çalışmanız, ödevlerinizi yapmanız başarınızı arttıracak, başarılı olduğunuzda çok sevdiğiniz aileleriniz, öğretmenleriniz ve her şeyden önemlisi sizler mutlu olacaksınız. Unutmayın, eğitimde kaybedilecek zaman yok. Eğer zamanı etkili kullanırsanız oyun oynamak, çizgi film izlemek, müzik dinlemek, resim yapmak, ailelerinizle daha çok paylaşımda bulunmak gibi birçok aktiviteye yer verebilirsiniz. Bu süreçte bol bol kitap okuyabilirsiniz. Unutmayın, okuyacağınız her kitap yeni bir yaşamı tanımanızı, yepyeni dünyalara pencere açmanızı sağlayacak. Çocuklar, bu yıl içinde sizlerle sağlıklı yaşamla ilgili birçok etkinlik gerçekleştirmiştik. Sağlıklı bir şekilde gelişebilmek için faydalı yiyecek ve içecekleri yeterli bir şekilde tüketmeliyiz. Temizlik çok önemli. Ellerimizi sık sık yıkamak, düzenli banyo yapmak. Bizi hasta eden mikroplar sağlıklı beslenmeyip temizliğine özen göstermeyenleri çok severler. Eğer hem kendimiz hem de sevdiklerimizin hasta olmasını istemiyorsak bu kurallara dikkat etmemiz gerekir. Çocuklar, bu süreçte spor yapmak da çok önemli. Her ne kadar şu an evlerimizden çıkamasak da evimizde yapacağımız bir takım aktiviteler mevcut. Ayrıca evde de bir takım sorumluluklar almalıyız. Evde alacağımız sorumluluklar ileride bağımsız bireyler olmamızı sağlayacak. Sevgili çocuklar, bu süreçte paylaşımda bulunmak isterseniz sizi her zaman dinlemeye hazırız. Sizi çok seviyoruz. En kısa zamanda görüşmek üzere.